Abi bak burada hala bu evde adam var.
Watch out!
Abi karşı eve aldım. Abi ben niye Fury'yi göremiyorum ki? Abi Fury'den birini de baydım. Abi onlar bize gelsin. Biz niye gidiyoruz abi? Benim gene MS tırmandı abi. Bana kill de gelmedi. Heyecan. Ahmet <laughs> Raşlasak emin misin Raşla? Abi yani <laughs> bence bir tık geri duralım yani. Dört kişiler ha. Doğru mu? Ha, evet abi bilerek veriyorlar ki biz onlara şey atalım.
Marked a location.
Çık abi sen bir. Yakınlaşalım mı diyorsun? Başka biri mi gitti oraya? Abi başka bir ekip darladı. Gel abi gel gidelim abi. Sen sağlı ben sollu. O evde evde. Bitti mi? Gideydik he. Evde evde adam var. Neredeyse evin hangi katındasın?